Çin hükümetinin Doğu Türkistan'daki soykırımı uluslararası bir gündem konusu olurken ABD müttefikleri Uygur Özerk Bölgesi'ne sınırsız ve koşulsuz soruşturma yetkilerine olan ihtiyaçlarını defalarca vurguladı. Bloomberg News 31 Mayıs'ta ABD ile yakın ittifak içinde olan Avustralya ve Yeni Zelanda hükümetlerinin Uygurların karşı karşıya olduğu mevcut siyasi baskının gerçek statüsünü Çin medyasından değil yerinde inceleyerek öğrenmeyi talep etmeye başladığını bildirdi. Özellikle Avustralya Başbakanı Scott Morrison ve Yeni Zelanda Başbakanı pazartesi günü yayınladığı ortak bildiride Çin hükümeti Birleşmiş Milletler ve diğer grupların şu anda ciddi insan hakları endişelerine neden olan Sincan bölgesine girmesine izin vermelidir dedi. İnsan Hakları İzleme Örgütü tarafından 19 Nisan 2021'de yayınlanan Uygurlar hakkında özel bir raporda Çin hükümetinin yabancı soruşturma ekiplerine çeşitli engeller yaratması, bu engellerin arkasında ne olduğuna dair çeşitli soruları gündeme getiriyor denilerek konuya vurgu yapıldı. Çin hükümeti ekonomik kozlar aracılığıyla Kanada'ya sızma çabalarını yeni bir düzeye çıkarıyor ve son zamanlarda Uygur ve Tibetli aktivistlerin taciz edildiği giderek daha açık hale geliyor. Kanada Globe ve Post gazetesinde 31 Mayıs'ta yayınlanan bir başyazıya göre Hong Kong Demokratlarının bir sivil toplum kuruluşu olan Kanada Hong Kong İttifakı'nın yakın tarihli bir raporu, Kanada'daki bazı aktivistlerin Çin Komünist Partisi'ne bağlı siyasi aktörler ve Çinli milliyetçiler tarafından doğrudan veya dolaylı olarak saldırıya uğradığını belirtiyor. Özellikle kayda değer bir nokta Çin hükümetinden ciddi mali yardıma ihtiyaç duyan bazı üniversitelerin farkında olmadan Çin'in sızma faaliyetleri için bir alan sağlamış olması. News Network'te yayınlanan bir makale Kanada üniversitelerinin durumunu şiddetle eleştirdi ve üniversitelerin Çin'den mali yardım alması gerçeği milyonlarca Uygur'u katleden bir rejimle ortaklık yapmakla eşdeğerdir dedi. Avustralya Stratejik Politika Enstitüsü tarafından geçen yıl yayınlanan Uygurların zorla çalıştırılmasına ilişkin bir raporda adı geçen 14 büyük Japon şirketinden 3'ünün daha Çin'le ticareti askıya aldığı bildirildi. Bugüne kadar Çin'le faaliyetlerini durduran toplam şirket sayısının 6'ya ulaştığı açıklandı. Japonya'nın en büyük gazetesi Japon Economic Times, 21 Mayıs'ta Japonya'daki Uygur Özerk Bölgesi'nden pamuk ithal eden 3 şirketin mevcut insan hakları ihlalleri nedeniyle Doğu Türkistan'dan pamuk satın almayı bırakmaya karar verdiğini bildirdi.
Bunların Uygurların zorunlu çalıştırılmasına karıştığına inanılan Mizuno, World ve Jox adlı 3 şirket olduğu öğrenildi. Avustralya Stratejik Politika Enstitüsü tarafından geçen yıl Mart ayında yayınlanan bir raporda Uygurların zorunlu çalıştırılmasına dahil olduğuna inanılan 14 Japon şirketinin listesi verilmişti. Japon Uygur Derneği bunun üzerine harekete geçerek şirket sahiplerine iki kez mektup göndermiş ve basın toplantıları düzenlemişti. Koronavirüs salgınının çıktığı Çin'de endişe verici bir gelişme yaşandı. Çin Ulusal Sağlık Komisyonu tarafından yapılan açıklamada ülkenin doğusundaki Jiangsu eyaletinde 41 yaşındaki bir adamda kuş gribinin H1N3 türüyle enfekte olduğu bildirildi. Söz konusu hastanın H1N3 türüyle enfekte olan ilk insan olduğu belirtildi. Zhenjiang kentinde yaşayan hastanın ateş ve diğer semptomlarla 28 Nisan'da hastaneye kaldırıldığı aktarıldı. Hastaya 28 Mayıs'ta H1N3 kuş gribi virüsü teşhisi konulduğu ifade edilirken virüsün nasıl bulaştığına dair ayrıntı verilmedi. Çin savaş uçaklarının Malezya hava sahasını ihlal ettiği açıklandı. Malezya Hava Kuvvetleri'nden yapılan yazılı açıklamada 31 Mayıs'ta Çin Hava Kuvvetleri'ne ait 16 uçağın Malezya hava sahasını ihlal ederken görüntülendiği bildirildi. Açıklamada Çin uçaklarının Malezya'nın Borneo adasının deniz yetki alanı üzerine uçuş yapıp Sarawak kıyısına 60 deniz mili yaklaştıktan sonra geri döndüğü kaydedildi. Söz konusu ihlalin Malezya'nın egemenliği ve uçuş güvenliğine ciddi bir tehdit teşkil ettiği vurgulanan açıklamada bu hareketin aynı zamanda Uluslararası Sivil Havacılık Örgütü kurallarının ihlali olduğunun altı çizildi.